Şimdi ilk olarak konuşacağım şeylerden bir tanesi arkadaşlar, bilmiyorum sosyal medyada da fark etmişsinizdir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partili Ekrem İmamoğlu 2 gün önce bir toplantı yaptı ve o toplantıda da kalktı, dedi ki ben adayım demedim ama yola girdim. Niye? Son özellikle 2023'ün başından itibaren, Ocak-Şubat ayından itibaren hani Ekrem İmamoğlu aday olacak mı olmayacak mı, Meral'le buluştu, yok işte bir mahkeme kararından bir mağduriyet çıkarmaya çalışıldı, o oldu, bu oldu, gitti, geldi, Meral masadan kalktı, dedi ki benim adayım Ekrem'dir, Mansur'dur dedi, onlara güvendi. Onlar da dedi ki bizim adayımız genel başkanımızdır dedi. Ne oldu? 2023 seçimlerinde 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta seçimler kaybedildi. Seçimlerin akabinde devamlı bir şeyler konuşuyoruz. Ekrem İmamoğlu ne diyecek? Ekrem İmamoğlu değişim, Ekrem İmamoğlu şu, Ekrem İmamoğlu bu, günlerce bu konuşuldu. Ama hiç kimse hani kalktı ben adayım demedim yola çıkıyorum dedim diyerek böyle ne aşağıya tükürüyor ne yukarıya tükürüyor. Böyle top çeviriyor. Bilmiyorum, bir sürü kişi farklı farklı yorumlamış olabilir onu. Ama buradaki bizim yorumlamalarımızdan bir tanesi de şu. Ekrem İmamoğlu baktı ki hani biz Midyat'a pirince giderken evdeki bulgur gidiyor. Bıraktı, yarı yoldan geri döndü. Tunceli'nin oradan geri döndü ve koşa koşa geldi. Oturdu Büyükşehir Belediyesi'ndeki makamına, dedi ki ben bulgura razıyım. Önümüzdeki süreçte de hani adayım demedim ama yola çıktım. Genel başkanımız da şöyle, genel başkanımız böyle, klasik bir tablo. Ve orada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de millet de dedi ki ya arkadaş, bir de ikide bir şey vardı işte, kazandık, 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 kazandık. Evet, seçimi kazandı Ekrem İmamoğlu ama İstanbul'u kazanamadı. İstanbulluların gönlünü kazanamadı. Çünkü hizmet etmedi. Ekrem İmamoğlu'nu devamlı mağduriyet edebiyatıyla, tatilleriyle, ortalıkta gözükmemesiyle, başka illerde yapmaya çalıştığı böyle entrikalı mitinglerle konuştuk tam 4 yıl boyunca. Biz Ekrem İmamoğlu'nun hiçbir gün yaptığı hizmeti konuşamadık. Ulaşımda İstanbul'a kattığı bir şeyi konuşamadık biz. Onun yanında sosyal olarak İstanbul'a kattığı bir şeyi konuşamadık. Çevre olarak İstanbul'a kattığı bir şeyi konuşamadık. İstanbul adına biz Ekrem İmamoğlu ile alakalı hiçbir şey konuşamadık. Konuştuğumuz her şey tamamen magazin, goy goy ve entrikalar. Bunları konuştuk hep. Şimdi İstanbul'da hani ben adayım diyor, ben kazandım. İstanbul'u nereye kazandım? İstanbul'daki seçimleri kazandı Ekrem İmamoğlu. İstanbul'u kazanamadı. Eğer şu 4 yılın içerisinde İstanbul'a böyle level atlatacak çalışmalar yapmış olsaydı, mevcut ulaşımdaki o ağı ve ulaşım araçlarını 2 katına çıkarmış olsaydı, bu metro olabilir, otobüs olabilir, deniz atları olabilir, neyse adı. Çevre konusunda İstanbul'u 2019 öncesinden bir üst lige çıkarabilir olsaydı, biz bugün çok farklı şeyleri konuşuyor olacaktık Ekrem İmamoğlu ile alakalı.
Ekrem İmamoğlu 2019'daki seçimleri kazanmıştır ama İstanbul'u kazanamamıştır. İstanbulluların gönlünü kazanamamıştır. İstanbulluların aklını da kazanamamıştır. Kelime goy goy, devamlı goy goy. Seçimden önce o vaatler, o şunlar bunlar, onların hepsi unutuldu. İkide bir de bize yaptırmıyorlar, ettirmiyorlar bize. Abi yapan yapıyor. Tayyip Erdoğan İstanbul'da 2,5 yıl belediye başkanlığı yaptı. İSKİ'den batmış bir belediye, gırtlağına kadar borçlu bir belediye, sokaklarında çöp dağları var. Haliç'in kokusundan yanaşılmıyor, suları akmayan, otobüsleri çalışmayan, her şirketi yerle yeksan olmuş, batmış bir İstanbul'u aldı 1994'te. Merkezi iktidar o zaman Tayyip Erdoğan'a direkt müdahale ediyordu. Değil ona destek vermek, ona müdahale ediyordu. Ona rağmen 2,5-3 yılda Tayyip Erdoğan İstanbul'a belki de 70-80 senede yapılmayan işleri yaptı. İstanbullunun gönlünü kazandı, İstanbullunun aklını kazandı ve oradan da Türkiye'yi kazandı. Hikaye bu. Şimdi bir bakalım, şu fotoğraflardan günlerce gördünüz. Neydi o? Bu seneki sıcakların adı neydi? Eyyamı bahur sıcakları. Her taraf yanıyor. Sıcaklar falan. Bir de İETT otobüslerinden artık bunlardan devamlı gördük. Hatta ben şu alttaki İETT otobüsünü gördüğüm zaman dedim ki acaba İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki hizmeti mi birleştirdi? Yani hem İETT ile yolcu taşırken hem de İETT otobüsüyle sokaklarda sinek ilaçlaması yapıyor da olabilir. Onun için öyle direkt kötü düşünmeyin. Öyle düşündüm. Dedim ki acaba gerçekten Büyükşehir Belediyesi böyle, çünkü diyor ya birleşe birleşe kazanacağız. Birleştirmiş olabilir. İETT otobüsüyle hem yolcu taşınırken hem de sokakları, caddeleri İETT otobüsüyle ilaçlıyor olabilirler dedim. Yine aynı şekilde üstte hem İETT otobüsüyle yolcu taşıyıp hem de hani enerji krizi de var, doğalgaz pahalı, insanlar evini belki ısıtamıyordur, yapamıyordur. Hem de mahallelerimizi ısıtalım. Ama bunu niye yazın yapıyorsunuz? Bunu kışın yapsanız. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi bu da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki hizmeti birleştirmede değişik bir örneği. Hem yolculuk yaparken hem de günlük sporunuzu yapıyorsunuz. Sağa kalkıyoruz, şimdi sola. Havaya zıplıyoruz çukurlara denk geldiği zaman. Ne yapıyor? Hani hem yolcuyu taşıyor Büyükşehir Belediyesi hem de o taşınma esnasında da devamlı spor yaptırıyor. Bir zaman sonra da zaten sporu artık o kadar ilerletiyorsunuz ki artık otobüslerle hem seyahat ediyor hem de otobüsü ittiriyorsunuz. Şimdi bu da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki hizmeti birleştirme çalışmalarına bir değişik örnek. Yani hem karada İETT taşımacılık yapıyor hem de kara bitince denizden devam abi. Öyle askeri araçlar var. Mesela hem karada gidiyor, böyle tank gibi şeyler var. Gördün mü onları, askeri araçları? Hem de suya gidince işte yanları tank tekerlekleri kalkıyor, motor Devreye giriyor. Bu yeni teknoloji. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'a getirmiş olduğu teknoloji, yeni teknoloji bu abi. Yani araca biniyorsun, diyelim ki Bahçeli Evler'den bindin araca, nereye gideceksin? Maltepe'ye. Öyle yok oradan indim buraya bineyim, yok işte aktarma yapayım. Bunlarla uğraşılacak gibi değil. Bahçeli Evler'den otobüse bineceksin. O otobüs Eminönü'ne geldiği zaman hiç durmadan denize dalacak. Karşıdan Kadıköy'ün oradan çıkıp yola devam, Maltepe'ye seni bırakacak. Böyle bir hizmet başka bir şehirde, başka bir metropol yerde görülmüş müdür? İşte Ekrem İmamoğlu vizyonu budur. Kesinlikle. Suda yüzebilen İETT otobüsü. Ben biliyorum bazı şimdi Ekrem İmamoğlu'na muhalif olanlar işte İETT otobüsü denize düştü. Hani bu ne oluyor? Artık yolcuların can güvenliği yok. Lütfen. Bak bunları böyle konuştuğunuz zaman bizim başkanımız bunda çok üzülüyor. Çok üzülüyor bunda. Yeni Büyükşehir Belediye'mizin hizmeti hem karada giden otobüsler hem de aynen bak mesela amfibi toplu taşıma. Kesinlikle. Mesela ATT ne demek? Bunu biz normalde İETT biliyoruz bunu. İETT olmaz. Bunun artık adını değiştirelim. ATT, amfibi toplu taşıma. ATT. Evet bak bu uydu. Hem böyle Atatürk'e de uyuyor. Olur olur. ATT. İETT yok bundan sonra. ATT yani amfibi toplu taşıma. İşte bu gördüğünüz gibi belli bir müddet karada gidiyorsunuz. Karadan geçtikten sonra deniz kara bitti diyelim. Deniz geldi. Devam abi. Ekrem İmamoğlu da en sonunda Tayyip Erdoğan'ın sloganını hayatına uygulamaya başladı. Durmak yok, yola devam. Eminönü'ne geldin, deniz bitti. Ne yapacaksın? Durmak yok, yola devam. Otobüsle beraber denize. Şimdi bu fotoğrafları, bundan önceki o yanmaları, şunları, İstanbul'un hali böyleyken biz İstanbul'da İBB Belediye Başkanı, CHP'li Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu bize kültür konusunda seviye atlamamız için bu performans dansçılarını getirdi bize. Böyle bir yerlere giriyorlar, böyle ellerini kaldırıyorlar, takla atıyorlar, merdivenlerden kayıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Günün sonunda da 400 bin lirayı alıyor, koyuyor cebine ve gidiyor. 400 bin lirayı böyle alıyorlar. Tamam? İstanbulluya da Ekrem İmamoğlu çıkıyor. İsrafı bitirdik, metroları şöyle uçurduk. Halen daha 2019'da 800 bin fark attık. Onu kabullenemiyorlar. Engelleniyoruz. Şu oluyor, bu oluyor. Bu mavallarla 4 yıl geçti. Anladınız mı? İstanbul ne haldeyken bize böyle şunlar İstanbul'da yaşanıyorken ve herkes bunlara şahit oluyorken artık İETT otobüsleri değil, ATT otobüsleri, amfibi toplu taşıma araçları denizlerde, ben bekliyorum bunu üçüncüyle de birleştirmesi lazım. Karada, denizde ve havada. Bunun bir de uçuşunu gördük mü bu İETT otobüslerinin, belediye otobüslerinin tam olacak o zaman. Hem karada hem denizde hem de havada hizmet veren Ekrem İmamoğlu'nun otobüsleri. Her tarafta hizmet veriyor. Tamam.
Peki böyle bir İstanbul varken ortada sosyal medyada 4 yıldır Ekrem İmamoğlu sosyal medya üzerinden büyükşehiri yönetiyor, algıyı yönetiyor. Al sana hemen İBB Haber diye bir site bir tane şey belirlemiş. Ekrem İmamoğlu işte Selçuk Bayraktar %54 nokta, öbürü 46. Ekrem İmamoğlu 57.7, Murat Kurum 42. Ekrem İmamoğlu 60, Tevfik Göksu 39. Ekrem İmamoğlu 61, bak burada hani şimdi Trabzon muhabbeti var ya, 61, öbürü 38. Kim yapıyor bunları? İBB Haber. Anladınız mı çalışmaya nereden başlıyor? Ekrem'e bir baksan Ekrem destan yazıyor İstanbul'da. Böyle anketlerle ve bu anketleri 14 ve 28 Mayıs öncesinde de her gün yaptılar. Parayla sipariş üzerine böyle tablolar çıkarttırdılar ve bunu kendi kitlelerine ezberlettiler. %60'la geliyoruz, %60'la kazanıyoruz. 14 Mayıs'tan sonra her şey tamam. 15'inde yeni bir Türkiye aramızda kalsın, çaktırmayın, kimseye söylemeyin, kazandık, kazanıyoruz diye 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 kendi kitlelerini inandırdılar, sömürdüler, keklediler. Ondan sonra 14'ünde tabloyu o kitle görünce dedi ki bu ne lan, bu ne, bu ne oluyor? Hani lan %60'la alıyorduk? Peki bu yalanları söyleyen Ekrem ve yanındakiler 14 Mayıs'taki seçim sonrasında kalkıp bir şey dediler mi millete? Yok. Ardından ikinci tur sürecine girdiler. Aynı yalanları söylediler. Aynı anketleri servis ettiler ve bir kere öptükleri kitlenin diğer yanağını da öptüler. Yani buradan aldık yetmez abi, bir de 28'inde oradan da öpeyim seni dedi. Bütün mevzu bu. Kendi kitlelerini, kendilerine oy veren, kendilerine inanan, kendilerini destekleyenleri aptal yerine koyuyorlar. O %60, %65 anketleri yayınlayıp TL1'den, KRT'den, Halk TV'den, Solcu Gazetesi'nden ve o sanatçı sepetçi tayfalarının sosyal medya hesaplarından yayınlayan akıl aynı çalışmaya tekrar başladı. Tekrar kendi kitlelerini böyle %55'ler, 60'lar, 70'ler, anketler, şunlar bunlar. Ne olacak ki? Ver yanındaki elemana 3-5 milyon para, sana istediğin anketi çıkarsın. Bunlar öyle çalışıyorlar. İstanbul'da bir tane hizmet etmeyeceksin. İstanbul bildiğin orta çağa doğru geri gidiyor. Hiçbir şey katmayacaksın. Devamlı billboardlar, devamlı reklamlar, devamlı bir Atatürk, devamlı bir cumhuriyet, devamlı bir dönüşüm, devamlı bir değişim, devamlı bir paylaşım. Böyle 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 4 yıl geçti. Son bir yılda da bu şekilde yapacaklarının göstergesidir bu tablo. Selçuk Bayraktar %46, Ekrem İmamoğlu %54, öyle mi? Ayıptır, ayıp. Selçuk Bayraktar o Teknofest'te giydiği kırmızı montu assın oraya. Ekrem'e 30 puan, %30 fark atar. Siz milletin aklıyla dalga geçmeyi bırakın. Ama adamların derdi o değil. Diyor ki böyle saçma bir şey koyalım. Önemli olan Ekrem İmamoğlu'nun konuşuluyor olması. Konuşulsun abi. Devamlı konuşulsun. Bak Abdurrahman da konuşuyor onu. Herkes konuşuyor. Millet bu paylaşımı alıyor. Hadi yürü git lan dangalaklar deyip paylaşıyor onu. Onlar için ne yazdığın önemli değil. Sen onu paylaşıyorsun ya, sen onu elden ele ulaştırıyorsun ya, amaçlarına o şekilde ulaşıyorlar. Ama işin kötü tarafı şu, burada yine kendi kitlelerini, kendi taraftarlarını salak yerine koyuyorlar, aptal yerine koyuyorlar, enayi yerine koyuyorlar. Onlara %55, 60, 70 diye her gün anketler, billboardlar, reklamlar basacaklar. Ondan sonra Mart ayındaki seçim sandığı milletin önüne gelip de oy verdikten sonra akşam sonuçlar açıklandığı zaman hiçbir tanesi ortalıkta olmayacak. Gene CHP'nin seçmeni, gene İmamoğlu'na destek verenler sabahlara kadar kederden rakılar içecekler. Ondan sonra da depremzedeye küfredecekler, İstanbul'a küfredecekler, İstanbul'un caddelerine, sokaklarına küfredecekler, türbelerine, camilerine küfredecekler. Siz niye millete küfrediyorsunuz ki? 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ı kazanamadınız diye siz niye depremzedelere küfrettiniz? Siz asıl küfretmeniz gereken yer neresi biliyor musun? O tatlı muhalif kesim. Sizi 3-5 aydır seçime 3-5 ay kaladan bu yana sizi kandıran, sizi kekleyen, sizi yalan yanlış haberlerle, efendim anketlerle, grafiklerle sizi salak yerine koyan, aptal yerine koyan siyasilere kızmanız ve sövmeniz lazımdı. Siz niye depremzedelere laf söylediniz? Mevzu bu kadar. Burada Ekrem İmamoğlu baktı ki abi bende bir kitle var. Ne kitlersen kitle kabul ediyor. Abi böyle başlarım ben. Parayı da İstanbul'a otobüs alacakmışım. İstanbul'un çevresini güzelleştirecekmişim. İstanbul'a alternatif akslar oluşturacakmışım. İstanbul'a hizmet edecekmişim. Sosyal park, bahçe, orman, ya lan geç. Bas parayı reklamcılara, ajanslara. Onlar da böyle böyle günlük haberler, influencerlar, şunlar bunlar. İşte o performans dans gösterileri 410'a, 310'a, 510'a, 1010'a, tamam. Abi ayarlarız biz. Bizim HDP'ye oy veren Kürtler var ya, onları da ayarlarız. Senin hanımı alırız, biz Selo'nun hanımıyla bir oturttururuz. Oradan iki tane kitabını kitapçıdan sattırırız. Bir tane tiyatro oyununa İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak sponsor oluruz. Abi ondan sonra HDP'liler de oy verir bize. Meral'i falan gideriz, ona iki tane Meral Hanım'a iki başkan yardımcılığı veririz. İştiraklerde İyi Partili olanlara yönetim kurulu üyeliği veririz. Oradan da bir de İyi Parti'nin 3-5 borcu da varsa onları da Şehirden hallederiz. Sonra İyi Parti'yi de yanımıza alırız. O zaten Saadet'iydi, şuydu buydu. Onların zaten bir oyu yok. Sadece onlara işte Milli Gazete'ye reklam veririz, TV5'e reklam veririz. Onlar da günlük Canan Kaftancıoğlu CHP haberleri yaparlar ve böyle bir seçim sürecine girecekler. Ama unuttukları bir şey var. Anadolu insanının bir özelliği vardır. Anadolu insanı bir delikten iki defa sokulmaz. Bu muhabbet geçen dönemde kullanıldı. Bu dönemde bunda hak yok. Bu dönemde İstanbul'a hizmet edecek, İstanbul'a katkı sağlayacak, İstanbul'u kendi siyasi manevrası için alan olarak kullanmayacak, İstanbul'a hizmet ederek İstanbul'u mevcut konumundan daha ileriye taşıyacak birilerini bu İstanbul'u seçecek. Buna da işte yeni Atatürk geliyor, ikinci Atatürk geliyor. Baktılar ki lan değil bundan Atatürk, bundan İsmet İnönü bile olmaz. Hani boş ver Atatürk'ü, bundan İsmet İnönü bile olmaz.